Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey ehli gönül merhaba. Muhabbet Arapça derslerine devam ediyoruz. Bugünkü ödevimiz, bugün okuyacağımız diyaloğu 3 defa kendi kendimize sesli bir şekilde anlatmak ve meal vermek. Burayı okumuştuk. Ezhebü ile devam ediyoruz. Bint, kız çocuğu demek. Hatırlarsanız, hatırlamazsanız da telaş yok. Devam ederek muhabbette Arapça derslerini aşacağınıza inanıyoruz. Nefsinizin kandırmasına inanmayınız. Muhabbette devam edelim. Maksat Allah rızası için yolda bulunmak veya ilim yolunda, muhabbet yolunda bulunmak. Ezhabu. Ezhabu. Hatırlarsınız ketebe ketebe ketebu mazi fiil tablosunda. Oradan biz başka fiil örnek olarak göstermediği için ezhebu'yu çekmedik ama zehebe'yi çekmedik. Zehebe gitmek demek. Ezhebu oradan hatırlarsınız mütekellim, yani tablonun mütekellim kısmına bakarsanız eneyi tekabül ediyor. Oradan daha rahat anlayacaksınız. Ezhebu. Yani şu ana kadar tabloyu aslında ezberlememiz lazımdı ama ezberleyemediyseniz de eyvallah, telaş yok. Ezhebu ben gidiyorum demek. Ezhebu. Ama fiilin aslı zehebe. Ben gidiyorum diyeceğim zaman ezhebu oluyor. Muhabbetle devam edelim. İle aslında nahiv ilminin konusu ama şimdi bahsedelim biraz yerleşe koysun. E A sesi verir. Gurfeti, gurfe sadece gurfe oda demek. Ama sadece gurfe oda manasında birçok kelime kullanılabiliyor. Fakat girizgah için gurfe yeterli. Hani şaşırmamanız için söylüyorum. Günlük konuşma dilinde pek gurfeden farklı çok kelimeler kullanılabiliyor oda için. Hane için veya bir kısmı, birinin ait olan kısmı ifade etmek için. Gurfe ti diyor. Şurada y var. Ya ümmi, ey anneciğim diye tercüme etmemiş. Gördüğünüz üzere anne diye tercüme etmiş. Geçen sohbette biraz bahsetmiştik sebeplerini. Hel derasti. Hel derasti mımi hel el um anne. Ana diyor ki kızına hel mımi derasti ders çalıştın mı? Derase fiilinin derase ders çalıştın mı tahmin edersiniz. Derasti olunca oluyor bu meal. Telaş yok. Sakin devam ediyoruz. Anlayamadıysanız sadece muhabbette devam edelim. Ricamız ödevlere riayet. Başka bir şey değil. El bint kız çocuğu. Neam derastu. Kız dedi ki, kızı dedi ki, annenin kızı dedi ki neam derastu. Evet ders çalıştım. El üm tusbihine alel hayr. Tusbihu alel hayrdı bu diyalogtan hatırlarsanız nasıl tusbihine alel hayr oldu? Telaşımız yok. Allahu Teala Hazretlerinin izniyle devam ediyoruz. Hine. Şuradaki ayrık <coughs> Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hoş görürsünüz inşallah. Şuradaki ayrık özne zamirleri tablosuna bir daha bakalım. Tusbihine alel hayr ve enti min ehli. Ve enti sen min ehli. Ve ent sana da anne diyor ama mealler ben sadece meal şunu demek dediğimiz zaman çok iyi olmuyor. Onun için biraz muhabbetini edelim. Mesela tusbihine alel hayr. Allah rahatlık versin demek Celle Celaluhu. Ama tusbihine alel hayrda Allah kelimesi yok. Biz meal verirken Allah dedik. Rahat Arapça. Rahat kelimesi yok. Tusbihine alel hayr nasıl oluyor bu? Şöyle oluyor. Alel hayr, hayır senin üzerine olsun. Tusbihine sabahlarken gibi mealleri var. Hani sabaha hayırlısıyla sabahlarken denilmiyor da hani o mealde çıkar. Hayırlısıyla geceyi güzel geçir mealleri çıkıyor aslında. Sabaha ermekle alakalı değil de. Fakat gizliden gizliye öyle bir meali var. Buna genelde Allahu Mansur Mardini Efendileri selam ederiz. O da yani günlük konuşmada en çok kullanılan şekli bu şekilde oluyor. Bizim de tecrübe ettiğimiz Allahu ye'tikel hayr oluyor. Ama metinlerde tusbihine alel hayr, tusbihu alel hayr geçiyor. Bilgilendirme olarak vermek istedik. Allahu, Allah Celle Celaluhu ye'tike sana versin, hayır. Hayır versin gibi. Bu Allahu ye'tikel hayr birçok şeyde kullanılabilir. Sadece yatarken değil. Genel itibarıyla. Allahu ye'tikel hayr. Hayırlı günler manasında yevm sa'id bahsetmiştik. Yevm sa'ide ilaveten eyyamül hayr da kullanılır. Anlayamamaktan yana telaşımız olmasın. Muhabbetle devam edelim. Sizlere Yunus Emre Hazretleri'nin muhabbet dolu bir şiiriyle veda edelim. Nasibimize ne gele edelim şöyle bir tefeül. Benim gönlüm gözüm aşktan doludur. Dilim söyler yari yüzüm suludur. Öd ağacı gibi yanar vücudum. Tütünüm göklere seher yelidir. Yunus sen tapdua oku dualar. Aşıklar meydanı arştan uludur. Nasibimize bu çıktı. Elbette burada yüzüm suludur dediği gözyaşını kastediyor. Tütünüm dediği sigarayı kastetmiyor azizim. O yani lütfen nefsimizin istediği gibi yorumlamayalım. Yunus Emre Hazretleri'nin taptuğuna olan sevgisi. Aşıklar Meydanı diye bir meydandan bahsediyor. Arştan uludur diyor. Halbuki şeriata sığmaz. Hani sığdırsan sığar ama baktığın zaman hani genel şeriat bilgisi içerisinde böyle bir şey yok. Semanın katları var. Kürs var. Arş var. Şiiri bir daha açalım, ben sizi gördüğünüz sandım.
Bazen azizlik olabiliyor. Bir daha bakayım. Şiir bu. Velhasıl erenler aşk ile. Ve bi hurmetil Fatiha.